Efendim merhabalar. Hepiniz çok iyi hatırlayacaksınız. Yerel seçimlerde seçimin İstanbul'da ve Ankara'daki kaderini Demirtaş'ın iki tane tweet'i değiştirmişti. Zira Erdoğan bir akademisyeni, Ali Kemal Özcan diye bir akademisyeni İmralı'ya gönderdi. Oradan bir mesaj getirdi ve Kürtlere çağrı yaptı. Dedi ki sandığa gitmeyin, seçime katılmayın. Yani Erdoğan'ın kazanmasına müsaade edin. Selahattin Demirtaş da çıktı, iki tweet attı ve oradaki kaderin değiştirmesini, seçim sonuçlarının farklı çıkmasını sağlayacak hamle yaptı. Şimdi geçtiğimiz hafta Erdoğan tekrar sahneye çıktı ve dedi ki Demirtaş'ı kastederek, Edirne'deki Öcalan'ı kastederek İmralı'dakine hesap verecek. Hepimizin kafası allak bullak oldu. Erdoğan yine ne yapmaya çalışıyor diye okuma yapmaya çalıştık. Ve muhtemelen bir mektuptan çok daha fazlası gelecek diye yorum yapmıştım burada. Yani Öcalan sadece bir rica ve bir mektup yollamayacak, muhtemelen bir paket açıklayacak. Ben Erdoğan'la görüştüm, şu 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 kazanımları elde ettim, onun için seçimi boykot edeceksiniz ve katılmayacaksınız diyecek. Ama bundan fazlası varmış. Bundan fazlası bugün kanım donarak okudum. Şu Gora filminde bir tipleme var. Kısa boylu bir aktör, muhtemelen vefat etti o tiyatrocu. İkide bir sahneye giriyor ve komutan Logar'a diyor ki bir cisim yaklaşıyor. Onlar da diyor ki kimsin sen? Kimsin? Şimdi Ali Kemal Özcan, kimsin sen? Kimsin? Türkiye'deki seçimleri ve Kürt hareketinin nerede durması gerektiğini Ali Kemal Özcan diye bir adamdan öğreniyoruz. Ve bu adam İmralı'ya yasaya uygun olmamasına rağmen gidip Öcalan'la görüşebiliyor. Bu adam tekrar piyasaya çıktı ve bugün bazı açıklamalar yaptı. Bunun yaptığı açıklamalar üstünden Kürt sorununun gidişatını, Demirtaş'ın geleceğini, HDP'nin nerede duracağını, APO'nun yapabileceği açıklamaları ve metropolden gelen ilk sinyalleri, sonuçları değil ama ilk sinyalleri özetliyorum. Akademisyen Ali Kemal Özcan yine sahneye çıktı ve sadece Öcalan Demirtaş'ın hayatını, canını kurtarabilir diye bir ifade kullandı. Aynı adam, yani Öcalan'dan mektup getirip Kürtlerin sandığa gitmesine mani olmaya çalışan akademisyen tekrar sahnede ve muhtemelen ileride APO'nun açıklayabileceği bir paket, Erdoğan'la anlaştık, biz uzlaştık, şu konularda geri adım atacak, şu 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 haklarımızı tanıyacak.
Gibi bir paketi açıklamadan önce, bu benim tahminim, öngörüm, böyle bir şeyin olabileceğini düşünüyorum. Öcalan'ın sadece bir mektup göndermeyeceğini düşünüyorum başkanlık seçiminde Kürtleri sandıktan uzak tutabilmek için. İşte o ondan fazlası da varmış. Yani muhtemelen APO'nun açıklayacağı Kürt haklarını tanıyan kısmi bir paketten öte bir şey daha varmış. Akademisyen Ali Kemal Özcan çıktı, dedi ki sadece Öcalan Demirtaş'ın canını kurtarabilir. HDP Demirtaş üstünden tehdit ediliyor. Sadece seni başkan yaptırmayacağız dediği ve muhalif cephede saf tuttuğu için kendi özgürlüğünü pazarlık yapıp oradan çıkma karşılığında AKP'ye destek vermediği için üstüne daha birçok şey koyabilirim. Yani Türkiye'nin demokratikleşebilmesi ve demokratikleşmiş bir Türkiye'de Türküyle Kürdüyle ancak huzur içinde, ancak o şartlar altında yaşayabiliriz formülüne inandığı için Demirtaş ölümle tehdit ediliyor. Bu açıkça Öcalan üstünden, kendileri de kenara çekilmişler. Erdoğan'ı ve sürekasını kastediyorum. Kenara çekilmişler. Senin başına bir şey gelecek diyorlar ve bunu Öcalan yapacak. Seni biz bile kurtaramayacağız. Yani içerideki bir siyasetçi PKK'nın liderinin arkasına saklanılarak Erdoğan tarafından tehdit ediliyor. Diyor ki biz Öcalan'a bazı şeyler açıklatacağız. O açıklattığımız şeyler üstünden bir hamle yapacağız. Kürtlerin oyunu alamayacağız belki ama ki bir kısmını da alacağız. Alamadıklarımız da sandığa gitmeyecek. HDP tabanı sandığa gitmeyecek. Giderse senin hayatın tehlike altında diye de mesaj gönderiyorlar. Tekrar ediyorum ifadeyi. Öcalan'ın mektubu kamuoyuna açıklayan Özcan sadece Öcalan Demirtaş'ın canını kurtarabilir ifadesini kullanıyor. Bunu niçin söylüyor? Diyor ki Edirne'deki büyük hesabı İmralı'ya verecek cümlesinin ne olduğunu ben çok bilmiyorum. Onu Erdoğan etti, ona sormak lazım. Ama diyor çıktığında canını kurtarırsa ancak Öcalan kurtarabilir. Neden? Sen nasıl seni başkan yaptırmayacağız dermişsin. Öcalan'la Erdoğan kol kola pazarlık halindelermiş. Birçok şeyi götürüyorlarmış, uzlaşı halindelermiş. Sen çıkıp seni başkan yaptırmayacağız dediğin için her şey yıkılmış.
Her şey alt üst olmuş. Öcalan Erdoğan'la anlaşıyormuş, işi bitirmek üzereymiş. O çıkıp sen diyor Kürt halkını, bir de Kürt halkını da düşman ilan ediyor şeye, köpürtüyor Demirtaş'a karşı. Diyor ki anlaşmıştık diyor biz Erdoğan'la. Ya Erdoğan senin belediye başkanlarını orada bırakmadı. Yani Kürtler bu söyleme inanacak kadar Kürtlerin aptal olduğunu düşünmesi bu akademisyenin akademide yuttuğu toza yazıklar olsun. Senin seçilmiş belediye başkanlarını 3 gün bırakmadı. Diyarbakır Belediye Başkanı hala içeride, tamamına, neredeyse tamamına yakınına kayyım atadı. Diyor ki 20 sene sonra Tayyip Erdoğan'ın başında olduğu bir devlet Öcalan'la muhatap oldu ve bu muhatapı Kürtler adına Selahattin Demirtaş ısrarla herkesten fazla düşmanlık yaptı diyor. Sen engelledin diyor. Biz Erdoğan'la işi kotarıyorduk, pişiriyorduk. Şimdi Türkiye'nin geldiği nokta bu. Erdoğan'ın hesabını şimdi size anlatacağım. Nasıl bir hesap yapıyor? Önce şunu görelim. Kürtler ya da HDP ilkesel olarak muhalefetin safında durursa cezalandırılacaksınız diyorlar. Yani HDP ve Demirtaş muhalefetin safında durup ilkesel olarak Türkiye'nin demokratikleşmesi için mücadele ederken kendi canlarını, özgürlüklerini ortaya koyduklarını başta siz ama en önemlisi muhalefet, daha da önemlisi onun için de İyi Parti'nin görmesi gerekiyor. Ha siz derseniz ki biz Erdoğan'ı tercih ederiz, öyle bir işte cephe oluşturup Türkiye'nin demokratikleşmesine hep birlikte bir fotoğraf vermektense biz Erdoğan'ı tercih ederiz derseniz bu da beni çok fazla şaşırtmaz açıkçası. Büyük bir şeye uğramam, sükûtu hayale uğramam. O performansı da açıkçası damarlarına kadar ırkçılık aşılanmış bazı aktörlerden beklemiyor değilim. Ama şunu görmeniz gerekiyor. Buradan çıkış yolu Demirtaş ve HDP'nin doğru yerde durmasıyla alakalı ya da onun ötesinde Kürtlerin doğru yerde durmasıyla alakalı. Kürtler sandığı boykot ettiği an oradan çıkma ihtimaliniz oldukça düşük. Neden? Neden? Çünkü bugün Konda'da düzeltiyorum, Metropol de aynı sinyali verdi. Dediler ki işte Aralık ayında yapılan ekonomik hamleler gözle görülür bir şekilde oy oranlarına yansımış. Henüz açıklanan bir şey yok. Sosyal medyaya yansıyan bazı rakamlar var.
Artırılan asgari ücret, durdurulan kurla birlikte AKP'nin oylarının 4,5 puan arttığını iddia edenler var. Bunu ne kadar doğru olduğunu birkaç gün sonra göreceğiz. Bunu Metropol açıklayacak. Yani 4,5 puan artırsa yaklaşık 38-39'lara çıkıyor AKP'nin oy oranı. %6-7 de MHP'yi üstüne koyduğun zaman 46 çıkıyor. Şimdi diyeceksiniz ki işte bak 50 artı 1'i bulamıyor. Kürtler boykot ederse, o %10 seçime girmezse buradaki 46 diğer taraftaki 44'ten daha fazla oluyor. Millet İttifakı'nın etini budunu topladığınız zaman Kürtler olmadan, HDP olmadan 44'te kalıyorsunuz. Aslında bir açıdan güzel oluyor biliyor musunuz? Neden? Çantada keklik gördüğünüz HDP, çantada keklik gördüğünüz Kürt oyları gönüllerini alarak kazanabilmek ve aynı safta durup seçime onları getirebilmek için bir şeyler yapmanız gerekiyor. Kürtlere bir gelecek vaat etmeniz gerekiyor. Kürt sorununa eski Türkiye'deki enstrümanları kullanmayacağız. Bizim de size söyleyecek bir şeyimiz var demeniz gerekiyor. Erdoğan Öcalan'la görüşürken siz Demirtaş'la görüşemeyişinizin kısmen telaşına düşüp bir şeyler ortaya koymanız gerekiyor. Bu açıdan aslında oldukça olumlu bir gelişme. Şimdi bakın, ekonomik hamleler yapmaya devam ediyor Erdoğan. Muhtarların maaşını asgari ücrete çıkartmış. 4250 TL maaş alacak muhtarlar. Ne kadar büyük bir para siz bunu biliyor musunuz? Köy yerinde yaşayan biri için. Türkiye'nin hala %7'si köyde yaşıyor ve ne demişti Babacan? Gelmeyenlerin yerine oy kullanıyorlar. Onu kim organize ediyor biliyor musunuz köylerde? Yerel seçim için, muhtarlığa destek vermek için, belediye başkanına destek vermek için İstanbul'da yaşayan bazı seçmen kaydını köylerine aldırıyor. Sonra geriye aldırmaya unutuyor, üşeniyor, neyse. Orada gelmeyenler olduğu zaman sandık başında CHP'nin, İYİ Parti'nin gözlemcisi yoksa, ki birçok köyde olma ihtimali de yok ya da çok düşük. Orada gelmeyen oyları Babacan'ın iddiası tak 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 seçimin bitişine 10 dakika kala, ki bazen sosyal medyaya da yansıyor tak taklar. Bir de kameraya alıyorlar onları, yayınlıyorlar. Korkusuz oldukları için muhtarlarla bunu döndürme şansları var. Muhtarlar köylerde bir AK Parti neferi gibi, bir Erdoğan neferi gibi çalışacak. Muhtarlara sadaka gibi bir maaş veriliyordu. 4250 TL bir muhtar için maaş, Şehirye 15 bin lira maaş alanın lüksünü, hayatını yaşar onlar. Kira vermiyor, elektrik ucuz, su bedava ya da bedavaya yakın, peyniri, sütü, tarlası, balı hepsini reçelini zaten kendi üretiyor. Onun için Erdoğan dersine çalışmaya devam ediyor. Ekonomik hamlelerini yapmaya devam ediyor. Öcalan üstünden Kürtleri tehdit etmeye ya da oraya yönelik hamleler yapmaya devam ediyor. Muhalefet de tüm bu olan biteni izlemeye devam ediyor. İzleyin bakalım gidişat nereye doğru gidecek. Metropol verileri açıklandığında onları sizlerle paylaşacağım. Ama özeti şöyle geçebiliriz. Tıpkı İstanbul ve Ankara seçimlerinde olduğu gibi vuku bulacak ilk başkanlık seçiminde Türkiye demokrasisinin kaderi Demirtaş'ın, HDP'nin ve Kürt seçmenin elinde olacak. Onlar feraset gösterip demokrasi ittifakından yana durmayı başarabilirlerse Türkiye'nin buradan çıkma ihtimali var. Onlar bu feraseti gösteremezlerse artık Türkiye'nin buradan çıkma ihtimali yok diyebiliriz. Bu ekonomik hamlelerle bu kazandığı mevzileri Erdoğan kaybetmez, bu şekilde yoluna devam ederse. Sorum şu: muhalefetin, Millet İttifakı'nın Kürt sorununa yönelik konuşması, Kürt sorununa yönelik bazı açıklamalar yapması, bazı vaatlerde bulunması gerekmiyor mu? Kürtlerin yerel yönetimlerin güçlendirilmesi, ana dildeki sorunlarının çözülmesi ya da farklı çok basit, sembolik ama gözünüzde büyüttüğünüz taleplerinin garanti altına alınması Millet İttifakı tarafından bu sorunun çözülmesi adına cesur bir şekilde konuşulması gerekmiyor mu? Yoksa Millet İttifakı ölü taklidi yapmaya, Erdoğan ekonomik olarak iflas eder de bu ülke bize kalır hesabı üstünde durmaya devam mı etmeli? Bunu tartışabiliriz yorum köşesinde. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.